Diye. Minecraft oynayacağız ve hardcore. Ama ne olur bir abone olun. Çünkü 3 ona 3 abone kaldı. 3 abone, 3 abone. 3 abone kaldı. Ne olur abone olun. Bir de like atın. Şimdi gidelim. Biraz parmağım çıkabilir. Çünkü kalem eline mum üzerine kullandığım için böyle parmağım çıkıyor. Bu nasıl yer ya? 2 2 ben adada doğmuşum abi, yapma ya. He, ada değilmiş. Ben de sadece buraya görünce ada sandım. Ama adam ada değil. Yoksa o gün ne oldu bulamam ki. Tarif tarifi göstermeyeceğim ben. Bugulim cugulim. Melebun. Melon, melon. Melon yaptım bu melon. Bir tane cisim sesleniyor galiba. Umarım gebermem ya. Çok korkuyorum. Umarım 3 tane koyun bulabilirim. Çünkü ölürsem bitiyor. Hem de o benim bağlışım. Bir de gerçekçi mod hala duruyor. Çıkalım çıkalım diyorum ama arkadaşlar emin çıkarmak istiyorum. Çünkü köpeğimin gözü beyaz oluyor. Bir tane sunucumda bayağı geliştim. Nerelerde falan zırhım var. Ve köpeğim de var. İki tane atım da var. Ama köpeğimin zırhı da var. Ama zırhı şöyle düz duruyor. Ve gözü beyaz. Bence bu niye? Böyle bir sıkıntı. Şeker kamışı olur olur yeli selis. Yeli.
Şuradaki şeker kamışları nereye? Aa, at. Aa, at balısı var. At balısı. Buradaki şeker kamışını alalım. Çünkü pasta için çok önemli. Ben... Hayırdır sen kardeş? Sen hayırdır öyle bakıyorsun. Arıya da hayırdır demem ya. Burası adaymış ya. Ya da lan burası. Sen bilmem. Bu ne abi? İçine girmiş. <laughs> İçinde bir kaplumbağa çıktı. Aslanım ne yapacağız? Tekne gerek abi bizim. Ben niye yaptım az önce? Çalışma masasını orada sıkışmaya bıraktım. Ve hiç koyun yok ya. Neyse tekne yaparız. Kaçarız biz buradan bir yerde. Toprak bulmamız gerek. Ben böyle bunu kandan buldum. Dondurmayı çok çok severim, sabah akşam olsa da yerim. Ondan sonra küfür ediyor, onu söylemeyeyim. Buradaki kürek nerede abi? Orada kürek var. Buradaki kürek nereden geliyor? Onu anlamıyorum ben. Gele bunu. Hadi gidelim. Üzüldü mü? Ben üzüldüyüm. Ne koyun ne oğlum? Merhaba. Eşek var. Arkadaşım eşek. Aga be. Bir tane sunucuda o zengin olduğum sunucuda eşek bulmuştum. Eşeği el yoktu. Ve ben onu getirdim. Kaçmış.
Onun da ismini bile koymuştum. İsmi de Kara Şimşek. Pardon. Arkadaşım Şimşek'ten geliyor tabii ismi. Yok mu hiç mi bir? Merhaba. Bunu gitti. Bakıyor şu an. Tekne çok sülemiyorum, çok kötü. Keşke oyunda denizaltı olsaydı. Ama Notch koymuyor. Notch niye koymuyor? Bari oyuna korkut koy. Sıkıntılı. Geldi. Yana. Altı bile soğumuş. Dur bir buldu. Hava fişek yaparsın. Ya benim koyun bulmam gerek. Fakire sadaka akşam. Koyun. Ya ben hemen koyun siz. Koyun. Koyun gerek bana, Allah'ın belası oyun. Ölemem ben, atom moddayım. Vallahi gidiyor. Abi geldiler abi. Keşke bir şef çıksa ya karşıma. Köy çıksa keşke. Köyde yataktık. Seyredme polisler çantam çalındı. Seyredme polisler çantam çalındı.
Beleş ev işte. Koyun yok mu lan? Hayır, o düşündüğüm şey değil. Küçük bir ev yapacağım tatlış. Malmalım iyiydi. Blok yok. Artık ben ne bu yaparım? Nasıl çıkmam? Şeker kamışından niye böyle koyuyor? 200 saat böyle bekleyeceğiz. Kuduz. Kuduz gibi. Hayır. Lan çıkma lan. Seni bir polisle kurtulalım. Şuradan tam yola. Ya şu video ne kadar sıkıcı oldu ya. Ay daha yeni çıkmış. Arkadaşlar gündüz olsun ben geliyordum. Evet arkadaşlar sonunda gündüz oldu. Bakın güneşe. Evet. Kör kör değil değil değil, siz sakın risk atmayın. Vay vay vay. Hiçbir örümceğe dokunmuyoruz. Çok zor hepsini kilitlemiş. Enayi de öyle olsun. Evet. Bizim köy geldi. Arkadaşlar. CS. Hadi bakalım çay istiyorum. Şöyle çay. Serleme polisler.
Hayır lan sen. Oley. <laughs> O iskelet var ya. Bir türlü koyun böyle ha. Bol. Oley be. Şu gibi. Sonunda. Ben işte ne yapayım? Bir tane daha yok mu koyun be? Hadi be. Hadi bir tane daha koyun. Ama buralarda bir koyun. Kuş bir. Yemek nerede? Çürük, çürük et, çürük diyor. Ben dönmedim ya. Ama koyun yok, koyun. Bir tane daha koyun versene be. Bir tane daha koyun ver be. Bir koyun istiyoruz. 50 tane değil. Bunu gebermem ya. O da mızdalı fok var ya balığı, ondan bahsediyorum. Mızdan kutu sıkıyor. Tek kutu falan var. Bir fok yok ya. Bari. Kaplumbağa beni şuraya götürsene. Enayi götür. Ya. Koyun yok koyun. İneğin yanında. Aslında biraz da hadi bir koyun çık be.
Değerli zırh için yok. Hemen ya. Kurban olayım bir kelecik. Güler misin? Ay sevgisini. Bir kelecik. Yağmur çıktı arkadaşlar. Bir de telefon. Numarası gireceğim bu köpeğe. 200 saat. Yağmur başladı. Biz hala koyunun yünü yok ya. Keşke makas olsa. Keşke. Ama demir lazım. Onun da için bal badem lazım. Yani madem anlarsınız. Sıçtım kesin ben açık olacak. Artık şey bir istek yiyeceğiz. Ne olmuş? İyi doyulduk. Akşam oluyor gibi geliyor. Koyun. Ya keşke hazır ev çıksa karşıma. Bir yalan yalan yaptı. Yok koyun. Bal badem. Bal badem. Enes Batur. Turgut Tekin. Ne yap? Çok yakıştı. Küçüğüme de yakıştı. Bir de küçük mü? Selamlar polisleri ya tam olur. Şimdi abi bunlar bizim malımız, zırhımız. İçinden böyle nimet dışarı düşürebiliyor. Ve bir tane düşmüş. 20 dakikada bitsin. Gerek benim bu tabi. Bir ev yapalım, bir ev dikelim kendimize. Mimar Sinan gibi.
Asla mama merak etmeyin. Sakın sakın köpek kulübesine hiç benzemez. Hem de manikene benzeyecek. Manikane dikeceğim buraya. Tabii ya, manikane dikeceğim. Manikane. Manikane dikeceğiz işte. Hep değişti. Tabii. Ondan sonraki bölüm. Çok iyi oldu ya. Biraz küçük oldu. Şöyle. Yeterli. Güzel, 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 güzel. Güzeldi. Burada daha iyi. Çok iyi oldu.
Me me. Me. Keşke oyunda maymun olsaydı ya. Maymun yok ama. Onunla çay içerdik. Oyunda tabii. Ah be. Ben proyum. Bilmem. Pro. Evimi kaybettim. Bu neydi aga? Koyun sıçma. O evi ben nereden bulacağım şimdi? Sıçtık ya. Pusula da yok. Bu ne? Lan çok komik. Arkadaşlar, evimi ben hemen bulayım geleyim. Arkadaşlar, videom bitmiştir. Bye bye.